Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Nereden nereye serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün TYT'nin analizini yapmıştık. Şimdi geldik AYT'ye. Hem SOS 1 hem SOS 2 başlığı altında sizlere değerlendirmelerde bulunacağım. Bakalım ÖSYM son 4 yılda neler sormuş. Geçmeden önce konularımıza bir göz atalım değil mi? Sevgili arkadaşlarım, abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Çünkü ne demiştik? Hem TYT olsun hem AYT olsun ÖSYM ile benzer soruları sizler için bulup çözeceğim demiştim değil mi? Bu seri sizler için önemli demiştim hatta. Hadi bakalım konularımıza bir göz atalım. Şimdi değerli arkadaşlarım, ilk konumuz tarih ve zaman. ÖSYM bunu TYT'de değil de AYT'de daha çok tercih ediyor. Yani tarih ve zamandan genelde Mustafa Kemal'in sözlerinden soru seçiliyor. Nesnellik, tarafsızlık olup olmadığı ile ilgili sorular geliyor. Ayrıca tarih ve zaman ile ilgili bilmemiz gereken yardımcı bilim dalları değerli arkadaşlarım. Onlar çok önemlidir. Dikkat ediyoruz. İnsanlığın ilk dönemleri yani Paleolitik, Mezolitik, Neolitik ve Kalkolitik döneme dikkat etmemiz lazım. Mesela yerleşim yerlerine göz atın derim. Orta Çağ'da dünya ÖSYM tarafından pek fazla tercih edilmiyor. Yine de ÖSYM'nin işi belli olmaz. İlk ve Orta Çağlarda Türk dünyası ÖSYM'nin en önemli konusudur. Birazdan zaten göreceğiz. Türklerin özellikleri neler? Eski Türklerin, Bismillahirrahmanirrahim ne dedim ben? Eski Türklerde yaşanan önemli gelişmeler neler? Türkler neden göç etti? Göçün sonuçları neler? Kut anlayışı ne demek? Bunları bilmemiz lazım. Devletlerin özelliklerini mutlaka biliyoruz. İslam medeniyetinin doğuşunu ÖSYM genelde SOS 1'de tercih ediyor değerli arkadaşlarım. Hazreti Peygamber'in dönemi, 4 halife, Emeviler ve Abbasileri bilmemiz lazım. Türklerin İslamiyet'i kabulü ve ilk Türk İslam devletleri. Yine TYT'de olduğu gibi AYT'de de çok önemli konu. Yerleşme ve devletleşme sürecinde Selçuklu Türkiye'si AYT'de tercih ediliyor. Genelde SOS 2'ye saklıyor ÖSYM. Beylikten devlete Osmanlı siyaseti. Osmanlı bizim için önemlidir değerli arkadaşlarım. ÖSYM'nin buradan ne soracağı belli değil. Birazdan dağılıma bakacağız. Kuruluş dönemi, devletleşme sürecinde savaşçılar ve askerler, beylikten devlete Osmanlı medeniyeti, dünya gücü Osmanlı, yükselme dönemine dikkat ediyoruz. ÖSYM bunun üzerinde duruyor. Sultan ve Osmanlı Merkez Teşkilatı, klasik çağda Osmanlı toplum düzeni, değişen dünya dengeleri karşısında Osmanlı siyaseti, bunlara dikkat ediyoruz. Değişim çağında Avrupa ve Osmanlı ne demiştik? Yeni çağ ve aydınlanma çağını sizin bilmeniz lazım değerli arkadaşlarım. Özellikle coğrafi ilişkiler, Rönesans ve reformu bilmeniz lazım. Uluslararası ilişkilerde denge stratejisi Küçük Kaynarca'dan başlayıp Birinci Dünya Savaşı ile sona eren dönemdir.
Devrimler çağında değişen devlet ve toplum ilişkileri, sermaye ve emek, 19 ve 20. yüzyılda değişen gündelik hayat, 20. yüzyıl başları. Bundan sonrasına siz dikkat edeceksiniz. 20. yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti ve Dünya, Trablus Savaşı, Balkan Savaşı, 1. Dünya Savaşı, Ateşkes Antlaşmaları çok önemli. Milli mücadele, genelge ve kongrelerden ÖSYM şaşmıyor değerli arkadaşlarım. Atatürkçülük ve Türk İnkılabı zaten ÖSYM'nin banko sorusu. TYT'de gelmese AYT kesin sorudur. Dikkat edin. İki savaş arasındaki dönemde Türkiye ve dünya. ÖSYM genelde bu konuyu sözelcilere saklıyor. Bununla birlikte 2. Dünya Savaşı sürecinde Türkiye ve dünya, 2. Dünya Savaşı sonrasında Türkiye ve dünya, toplumsal devrim çağında dünya ve Türkiye, 21. yüzyılın eşiğinde Türkiye ve dünya. Bunlar genelde sözelciler için saklanan konulardır. Yani 2. Dünya Savaşı'na geldiğinizde eşit ağırlıkçılar için diyorum. 2. Dünya Savaşı'na geldiğinizde orada bırakmanız yeterli olacaktır. Ama 2. Dünya Savaşı'na da göz atmayı unutmuyoruz. Sözelciler hepsinden sorumludur. Hadi bakalım konu ve soru dağılımlarına hemen göz atıyoruz. Eminim ki onu bekliyorsunuzdur. Şimdi geldik konu ve soru dağılımlarına. Bakalım ÖSYM nereden ne sormuş? Hadi bakalım. Tarih ve zaman. 2018'de 1, 2019'da 1, 2020'de 1, 2021'de 1. Peki hocam SOS 1 mi SOS 2 mi? Genelde ÖSYM SOS 2'den tercih ediyor değerli arkadaşlarım. Ancak insanlığın ilk dönemleri ÖSYM bazen SOS 2'ye ayırırken mesela yerleşim yeri çıkmıştı. Bazen de uygarlık tarihinden bir soruyu SOS 1 kısmına ekliyor. Yani 25. sorunuz büyük ihtimal yine ne olacaktır değerli arkadaşlarım? Uygarlık tarihinden olacaktır. Dikkat edin. Orta çağda tercih edilmemiş. Dikkat bu konuya. İlk ve orta çağlarda Türk dünyası. Niye önemli dedim? Hocam niye önemli bu kadar üzerinde durdunuz? Boşuna durmam değil mi? 2018'de 3 soru gelmiş değerli arkadaşlarım. Mesela eski Türklerden soru geliyor. Eyvallah, 2 soru oradan geliyor. Daha sonra ÖSYM ne yapıyor? Türk İslam devletleri ile eski Türkleri bağdaştırıyor. Böylece 3 soru ortaya çıkıyor. 2019'da 2, 2020'de 2, 2021'de 1. Her sene geliyor mu hocam? Her sene geliyor. İslam medeniyetinin doğuşu. 2018'de 1, 2019'da 1, 2020'de 1, 2021'de 1. Genelde ÖSYM SOS 1'den tercih ediyor. 27. sorunuz İslam tarihinden olabilir. 28. sorunuz ise Türklerin İslamiyet'i kabulü ve ilk Türk İslam devletleri. Hem SOS 1 hem SOS 2'de bizi bekleyen konudur değerli arkadaşlarım. Bakın. 2018 1, 19 1, 21, 21 3. Yani görüyor musunuz? ÖSYM her ikisinde de ayırmış. Peki hocam bunlar hangi devletlerdi? Karahanlı, Gazneli ve Büyük Selçuklu. Üçüne dikkat edin. Bakın. Yerleşme ve devletleşme sürecinde Selçuklu Türkiye'si. 18'de soru yok. 19'da bir tane var. 20'de yok. 21'de yok. Bu sene bekliyorum değerli arkadaşlarım. ÖSYM bu sefer atlamayacak. Beylikten Devleti Osmanlı. ÖSYM 2018 yılında iki tane soru seçmiş kuruluş döneminden. Burada biz ne yapacağız? Biz burada Sevgili arkadaşlarım, padişahların dönemlerini bileceğiz. 2019'da 1, 2020'de 1, 2021'de 1. Devletleşme sürecinde savaşçılar ve askerler. 18'de yok, 19'da yok, 20'de var, 21'de yok. Dünya gücü Osmanlı önemli demiştim. 2018'de 2, 19'da 1, 20'de yok, 21'de 1 soru sormuş değerli arkadaşlarım. Yani burada ne oluyor? Osmanlı'dan konu eleyemiyoruz değerli arkadaşlarım. Osmanlı ve İnkılap'tan konu elemeye hiçbir şekilde çalışmayın. Sultan ve Osmanlı Merkez Teşkilatı. 18'de soru yok. 19'da yok. 20'de yok. Bakın sürpriz yapmış ÖSYM. 21'de var. Bunlar genelde kültür ve uygarlığa giriyor. Değişen dünya dengeleri karşısında Osmanlı siyaseti. ÖSYM hem TYT hem AYT'den tercih ediyor ki zaten son yıllarda iki soru gelmiş. 2020'de 1, 2021'de 1. Değişim çağında Avrupa ve Osmanlı önemli konu. Gerileme dönemini es geçmeyin. Duraklama dönemini es geçmeyin. 18'de belki olmayabilir ama 19'da 2, 20'de 2, 21'de 1. Uluslararası ilişkilerde denge stratejisi. 1. Yok, yok, 1. Bakın Osmanlı'dan eleme yapmayın. Uyarıyorum. Devrimler çağında değişen devlet ve toplum ilişkileri. Yok, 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 1. ÖSYM yine sürprizi patlatmış. Dikkat edin. Sermaye ve emekten genelde 19. yüzyıl tercih ediliyor değerli arkadaşlarım. Sermaye ve emekle ilgili Osmanlı sanayi alanında ne yapmış? Bankalarda ne yapmış? 18'de yok. 19 var. 20 var. 21'de yok. Bakın. Dikkat edin. Bundan sonra her şey başlıyor. 2018'de 3, 19'da 4, 20'de 2, 21'de 1. Bu ne biliyor musunuz? İnkılap tarihinin giriş konusu. Önemli mi? Tabii ki önemli. Bakın ayırmış ÖSYM. Bunun hepsi SOS 1 değil değerli arkadaşlarım. Ben SOS 1 ve SOS 2 olarak alıyorum. Çünkü ÖSYM Osmanlı ve İnkılap tarihini her iki bölümde de alıyor. Dikkat, dikkat. İnkılap tarihi. Bakın ve tüm konular. Şimdi onu es geçelim. Milli mücadele. Bak bak bak. Dikkat ettiniz mi? Yine ayırarak bir sos 1, bir sos 2. 2018'de 1, 19'da 3, 20'de 4, 21'de 4. Şimdi diyeceksiniz ki hocam her şey Osmanlı ve İnkılap'tan ibaret değil. İlk soruları sakın göz ardı etmeyin değerli arkadaşlarım. Uygarlık tarihi olsun, insanlığın ilk dönemleri olsun, Türk İslam devletleri olsun, ilk ve orta çağlarda Türk dünyası olsun, bunları es geçmeyin sakın. Türk İnkılabı'na bakın. Banko sorudur zaten. 18'de 2, 19'da 2, 20'de 2, 21'de 3.
Bunlar şu konular 1, 2, 3, 4, 5, 6. Genelde sözelcilere bırakılıyor. 18'de 1. 19, 20, 21'de yok. Çünkü biliyorsunuz ki son yıllarda pandemiden dolayı ÖSYM bazı konuları kaldırmıştı. İkinci Dünya Savaşı sürecinde ve sonrasında Türkiye ile dünya 2018'de 1, son yıllarda yok. Dikkat ederseniz 2018'de 21. yüzyılın eşiğinde Türkiye ve dünyadan 18'de soru sorulmuş, sonra yok. Son 3 konudan hiç soru yok değerli arkadaşlarım. Çünkü ÖSYM ne yapmıştı? ÖSYM pandemiden dolayı konuları azaltma yoluna gitmişti. Tekrar edelim değerli arkadaşlarım. Tekrar edelim. Tekrar edelim. İlk konular. Tarih ve zaman. İnsanlığın ilk dönemleri. Orta Çağ'da dünya. Bakın Orta Çağ'dan dünya soru gelmemiş. Dikkat edin buraya. Başka hangisinden soru gelmemiş? Ben onlara bakacağım. Ve bunlarla ilgili AYT başlığı altında benzer sorular sizleri bekliyor olacak. Bunu geçelim değerli arkadaşlarım. Şunları ben ne yapacağım? Sözelciler için ayıracağım. Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi. Anlaştık mı? Olay, durum bu şekildeydi değerli arkadaşlarım. Osmanlı ve İnkılap tarihine biraz daha ağırlık veriyorsunuz. İlk konuları es geçmiyorsunuz. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle artık sorular sizlerle birlikte olacak. İzin aldığım yayın evlerinden soru çözeceğim değerli arkadaşlarım. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.